Ne derdin var senin? Pek suskunsun.
Nikah oldu diye söylentiler aldı yürüdü. Sadece haremde değil. Çarşıda, pazarda bile kimse memnun değil. Herkes aleyhimde konuşuyor.
Ne diyorlarmış?
Ben sana büyü yapmışım. Cadıymışım ben. Gülme. Ciddiyim. Anlamıyorum. Neden kimse beni sevmiyor? Ben ne yapmışım onlara?
Kimse sevmesin seni. Ben severim kafidir. İnsanlar da bırak konuşsunlar. Büyücü memnun, büyülenen memnun.
Sultanım, sizi şöyle karşı tarafa alalım. Rica ederim bir tatsızlık çıkmasın.
Kim bu kadın? Hürrem Sultan. Güzel kadınmış.
Nereye?
Afiyet olsun.
Kimsin sen?
Aybike. Kırım prensesidir kendileri.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Ben de Hürrem Sultan.
Adınızı çok duydum.
Hmm. Genelde benim hakkımda iyi konuşmazlar.
Öyle. Cadı olduğunuzu söylediler.
Asil cadılar orada. Bayram yapıyorlar.
Tanıştığımıza sevindim.
Ben de öyle.